Bazı şeyleri eksik yaptık, bazı şeyleri hatalı yaptık ama her zaman iyisini, güzelini, doğrusunu bulma güdüsüyle, dürtüsüyle yaptık. O yüzden ben çok mutlu hissediyorum kendi adımıza. Ve şu anda bu kadar güzel insanlarla sarılı olduğumuz için de çok mutlu hissediyorum. O yüzden herkes bir kendini alkışlasın bir kere her şeyden önce.
Yani şey, genelde böyle kurumsal şirketlerde İK'lar şey der, biz aileyiz. Ya şirketler çok aile değildir ama şirketler daha çok bir takımdır. Birbirinin eksiğini kapatan, birbirini öteye götürmeye çalışan, biri yorulduğunda diğerinin devraldığı ve burada da o var. Öyle de devam edeceğimizi düşünüyorum.
Güzel anlar oldu. İyi hissettiriyor birlikte olmak. Güvenli hissettiriyor. Öyle. İyi ki varsınız.
Burada tekrarlayacağım bir şey var. Buradaki bizim başarımız önemli belki ama benim için asıl önemli olan şey, gerçekten bir kez daha vurgulamak istiyorum. Buradaki herkesin, teker teker herkesin kendi kişisel yolculuklarında aldığı yol benim için önemli olan şey. O yüzden beni mutlu eden, gece yatarken de mutlu eden, gündüz uyanınca da ofise getiren şey buradaki herkesin kendi yolculuğunda aldığı adım.
Ofiste çalışırken etrafıma baktığım zaman herkesin arkadaşım olduğunu görünce çok mutlu oluyorum. Ve çok şanslı hissediyorum. Zaten mesleğimi seviyorum. Bir de böyle bir ortamda çalışmak beni çok motive ediyor. 2023'ün en güzel taraflarından biri bence benim adıma işti.